Erzurum dağları da kar ile boran. Biliyor musun abi o türküyü?
Ha, ha baba ha.
Bu vosvos daha da konforlu ve zıp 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 zıp.
Hadi ya.
Bağlamanın Japonca çaldığı bir yer var ya.
iki altı zaman değil mi?
Ha, evet, iki altı zaman.
Tamam.
Oraya bak bakalım ne yapacaksın. İşte burası, bu bölüm, tamam mı?
Özlemişsindir diye geldik abi.
Çok çok özledim ya.
Bir life çıkalım dedik. Ne var yani?
Adresi burası zaten.
Kim var orada? Vosvosçu Selim Usta.
Yalan, yalan, yalan söylüyor.
Birazdan egzoz muayenesindeyiz.
Gerek yok.
İsrafil abi Erzurumlu.
Allah Allah, bu niye
Şirinevler'de karbüratör ustamız.
çoktan yapması lazımdı ya.
Geliyor mu abi buraya kaplumbağacılar? Nasıl, sıkıntı var mıydı abi?
Sıkıntı vardı.
İçindeki benzin olması...
Cikleler, yani kelebekler falan hep tıkanmış.
Hmm.
Tas yapmıştı. Onları hepsini ayarlayacağız inşallah.
Erzurum dağları da kar ile boran. Biliyor musun abi o türküyü?
Ha, ha baba ha.
Erzurum'da kar var mı şu anda?
Var.
Şeyi gösteriyordu bugün. Nereye gösteriyordu? Tatvan mı dedi bir yeri dedi anasını bir kar var orada bir kar var var ya zorla temizliyorlarmış.
Abi ben sabah havalimanına gittim. Havalimanının orada da kar var.
Ha.
Kar, o dağlar mağlar her taraf kar.
Ee, benim hanım ha şimdi Trabzon'daydı. Uçaklar dün değil evvelsi günü iptal oldu. Binemedi uçak. İşler azaldı ya. Aldılar ya zaten
Pisicik. Afiyet olsun.
Bağlamanın Japonca çaldığı bir yer var ya.
iki altı zaman değil mi?
Ha, evet iki altı zaman.
Tamam.
Oraya bak bakalım ne yapacaksın. İşte burası bu bölüm, tamam mı?
Bir de bir şeyler söyleyeyim mi?
Söyle.
Hadi söyle.
Bizim vosvosumuzu satmıştık ama bu vosvos daha da konforlu ve zıp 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 zıp.
Hadi ya.
Elindeki ne?
Ee, e, bu da sayın fıy fıy ama ama neye takacağımızı bilmiyoruz. Babam şuraya takacak ama e, bir app lazım bize.
Ne lazım?
Sizi seviyorum.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Hadi gelin bakalım.
Sizi seviyorum.
Dikkatli çık. Tutuna tutuna.
Sen de alıştın ha baban gibi. Hemen kamerayı görünce inebildin mi?
Ay, nasıl çıkacağım?
Kız çıktın ya işte, ver eline.
Tek elinle in.
Tut. Heh.
Bu emniyet kemeri mi? Vallahi emniyet kemeri.
Orijinal emniyet kemeri.
Vay. Baksana abi.
Bak.
Uy.
Anne babamın belki dikkati dağılır.
Neden?
Yapı kredi de varmış, şey de varmış. Evet arkadaşlar, Erol abi bizi çok özlemiş. Nasılsın Erol abi? Kaçma. Karanlıktasın ha.
Hiç iyi değilim. Vosvosu gene gelip başımıza bela edecek.
Özlemişsindir diye geldik abi.
Çok, çok özledim ya.
Bir life çıkalım dedik. Ne var yani?
Adresi burası zaten. Hiçbir yere çıkmıyor.
Birazdan pütürleneceğiz arkadaşlar muayene için. Erol Ustam yardımcı oluyor bize. Bilin bakalım burada kim var?
Şanzıman yağı ne kadar?
Kim var burada? Vosvosçu Selim Usta.
Yalan, yalan, yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Arabamızı life kaldırıyoruz. Tüm camia seni vosvosçu olarak biliyor artık.
Sadece sana yardım ediyorum. Ben vosvosçu değilim.
Evet arkadaşlar. Şu anda aracımız pütüre hazır. Birazdan buraları komple pütürleyeceğiz.
Seni birisi aradı mı? Yok, ara, master'ım var, direği çekmem lazım diye.
Çamurlukta zaten değişecek ya.
Dön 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 dön. O yıkamışız da ha.
Ne yapıyorsun sen be? İyi.
Ulan arkadaş ya.
<laughs> Vosvosçu Selim Usta.
Bir yere gitti, bir yere gitti. Yok burada. Diğer pütürü.
Bitti mi? Dur getireyim dur.
Diğer
Onu açalım. Onu güzelce açalım, içine boşaltalım.
Bu bitik bayağı ya. Ne?
Yok var mı?
Bayağı bitik. Bunda bir şey kalmadı ki.
Bazen.
Bu sonuna kadar gitti versin.
Hı. Var var. Dur ben şunu aç, açayım biraz. Adamın parası yok, pulu yok.
Ne?
Kardeşin ya.
Esir alır.
Ne alırsın?
Esir, rehin alır.
Abi Çekomastiğin parasını Selim abi verdi. Şey, Erol abi verdi. Allah razı olsun Erol abiden.
Arabayı verdiğimiz yetmiyor.
Arabayı <laughs>
Tamam mı? Arabayı verdiğimiz yetmiyor. Yaptığımız yetmiyor.
Parçayı da ben alıyorum diyorsun yani.
He, parçayı da biz alıyoruz. Bu nasıl bir adalet bilmiyorum.
Ustalık da Selim abiden zaten, bütün camia şu anda Selim abiyi merak ediyor.
He. He. Ondan sonra sarı kız sarı kız. Şarkıyı da söyle sarı kız.
Sarı fırfır. <laughs>
Nasıl olacaksa bu iş.
Abi yüzümüze vurmayın garibanlığı ya. Evet arkadaşlar, burayı ben birazcık böyle yonttum. Şimdi tertemiz yapacağız. Boyalar kazındıktan sonra pütürümüzü yapacağız.
Git bir tarafa sonra bir tarafa. Atarsın atarsın. Tamam mı? Bitti mi?
Hmm, şimdi.
Ne? Boruları söktüm bantları. Tamam daha ne istiyorsun?
Erzurum dağları da kar ile boran. Biliyor musun abi o türküyü?
Ha, ha baba ha.
Bu vosvos daha da konforlu ve zıp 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 zıp.
Hadi ya.
Bağlamanın Japonca çaldığı bir yer var ya.
iki altı zaman değil mi?
Ha, evet, iki altı zaman.
Tamam.
Oraya bak bakalım ne yapacaksın. İşte burası, bu bölüm, tamam mı?
Özlemişsindir diye geldik abi.
Çok, çok özledim ya.
Bir life çıkalım dedik. Ne var yani?
Adresi burası zaten.
Kim var orada? Vosvosçu Selim Usta.
Yalan, yalan, yalan söylüyor.